Herkese selamlar. Ben Ozan. Bildiğiniz üzere geçen yıl iki bin yirmi üç yılında alınabilecek en iyi MacBook'ları derlemiştik ve bu konuda çok fazla yorum geldi. iki bin yirmi dört yılında hangisini alabilirim diye. O videomuz çok fazla izlendi. Şimdi de iki bin yirmi dört yılında alınabilecek en iyi MacBook'ları sizler için derleyeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz marka bağımsız notebook onarımları yapan bir firmayız. Apple MacBook onarımları üzerine de ciddi çalışmalar yürütüyoruz. MacBook konusunda da iddialı bir firmayız. Burada ben birkaç tane MacBook belirledim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Lafı uzatmayacağım. İşte yarım saat bir video çekmeyi planlamıyorum. Sizler için en iyi MacBook'ları derlemiş oldum arkadaşlar. Bizim burada yorumlarımız çok önemli. Çünkü biz sadece işte bilgisayar çok ısınıyor, bilgisayar çok yavaş ya da çok ağır şarj oluyor, geç kapanıyor, geç açılıyor. Bizim sorunlarımız bunlar değil arkadaşlar. Biz tamamen bilgisayarın içine bakarak konuşuyoruz. Tamamen elektroniksel kapsamlı size böyle bir video çekiyoruz. Şimdi biliyorsunuz iki bin on yedi MacBook Air kasa kodu A on dört altmış altı için bir önceki videomda alınabilir demiştim. Ve bu konuyla alakalı bana çok fazla mail geldi, telefon geldi. Firmamıza gelip ben iki bin on yedi MacBook Air alıyorum, alıyorum bak bilginiz olsun diyen arkadaşlarımız da oldu. Onlar da videomuzu izlemişler. Çok teşekkür ederim. Ciddi bir izlenme aldığı için de iki bin yirmi dört videosunu çekme gereği duydum arkadaşlar. A on dört altmış altı iki bin on yedi model cihaz alınır mı? Evet arkadaşlar, hala alınır. Bu cihazı Catalina sürümüne güncellerseniz hem Apple Store'a girebilirsiniz hem de makineniz çok hızlı bir şekilde çalışabilir. Fakat bunu yüksek performanslı işlemler yapacak arkadaşlara önermiyorum. iki bin yirmi üç yılında kesinlikle alın derdim. Fakat şu an bunların iki bin yirmi dört Temmuz ayı itibariyle fiyatları ikinci el on bin lirayla on dört bin lira arası değişiyor. Bu cihazlar alınabilir mi? Evet alınabilir ama bu fiyatı bana göre hak etmiyor arkadaşlar. MacBook Air iki bin on üç ile iki bin on yedi kasası tamamıyla aynı. Görünüş olarak hiçbir fark yok fiziksel olarak. Anakartlar iki bin on yediler daha iyi, işlemci hızları da daha iyi. Bunları alabilirsiniz. Bunlarda S S D yükseltilebiliyor arkadaşlar. S S D upgrade rahatlıkla yapabiliyorsunuz. O yüzden bu model basit işler için çok rahatlıkla alınabilir. Ama ben işte çok ağır render yapacağım, işte video düzenleyeceğim, saatlerce şarjı gitsin, en güncel uygulamaları çalıştırsın derseniz bu cihaz size göre değil. Bu sadece basit işler için, arkasında elma logosu olsun, güncel kullanayım derseniz bu cihaz alınabilir. Çok fazla soru geldi. Bunlar hakkında size birkaç tanesinden bahsedeceğim. MacBook Air M bir alayım mı diye soranlar olmuş arkadaşlar. Biz şu an sıfır fiyatını yirmi dört bin lira olarak Temmuz ayı itibariyle fiyatlara bakarak yapıyorum. Bunu işte en düşük fiyatı seçiyorum.
MacBook Air M bir yirmi dört bin lira olarak şu an belirlenmiş. Bu cihaz alınır mı? Bu cihaz alınmaz arkadaşlar. Bu cihaz çok fazla teknik servisimize geliyor. İşlemci bozulabiliyor. Bu modelde fan yok. Fan olmamasıyla birlikte soğutmayı çok sağlıklı yapamıyor. O yüzden MacBook Air M bir evet hızlı çalışıyor. Performansı çok güzel. İkinci el fiyatları da on altı bin lirayla on sekiz on dokuz bin lira arası değişebiliyor. Temizine göre fiyatlar yükseliyor. İşte kozmetik olarak bir tamir geçmişi varsa fiyatlar neredeyse A on dört altmış altı iki bin on yediye de çok fazla yaklaşıyor ama ben bu cihazı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bunu elemekte fayda var çünkü MacBook Air M bir bize çok fazla arızayla geliyor. Bu arızalar neler? Makine çok ağır çalışıyor. En fazla gelen şikayet bu. Fişten çeker çekmez kapanıyor. Bu arızayla da çok geliyor. Bunlarda bazen şarj entegresi veya Type-C kontroller değişerek bu cihaz düzelebiliyor. Fakat yüzde yetmişi arkadaşlar işlemci arızasıyla iade ediyoruz. O yüzden MacBook Air M bir alacaksanız buna kocaman bir çarpı atalım. Bunu kesinlikle çok fazla yorum da geldi. Böyle kısaca bir bilgilendirmiş oldum. Arkadaşlar MacBook Pro M bir demişiz. Alınır mı? Bu cihaz arkadaşlar çok fazla tamire geliyor. Genelde tamire gelmesinden en büyük sorun sıvı temas, yani kullanıcı hatasıyla olan sorunlar onarılabiliyor. MacBook Air, MacBook Air'e göre M birin, M bir Pro'nun onarımı daha basit arkadaşlar. Rahatlıkla onarılabiliyor sıvı kaynaklı olan sorunlarda. Onun dışında kurgu yaparken, video düzenlerken sıkıntı çıkarır mı diye soracak olanlar olur. Evet arkadaşlar, MacBook Pro M bir çok yoğun çalışmada P P Bus A on hattında kısa devre oluyor. P P Bus A on hattı bu cihazlarda bozulmaya çok müsait. Anakartında problem olabiliyor. Çok yüksek kurgu işlemlerinde patlayabilen bir makineden bahsediyoruz. Patlama derken fiziksel olarak böyle güm diye patlamıyor tabii ki. Ama, e, bu cihaz arızaya geçebiliyor. Bunun şu anki fiyatlarına baktığımız zaman otuz bin lira bantlarındaymış sıfırı. İkinci elleri de yirmi beş yirmi yedi bin lira bantlarında. Bunun kasa kodu A yirmi üç otuz sekiz diye geçiyor. Ben MacBook Pro'da orta şeker işler yapacağım derseniz bu cihaz alınabilir. Ama bakın alınabilir diyorum. Alternatif olarak birazdan daha güzel bir cihaz söyleyeceğim. Onu ben kendim de kullanıyorum. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Evet. Yine MacBook Pro M iki arkadaşlar. Kasa kodu A yirmi üç otuz sekiz. Biraz önceki kasa kodu M bir için A yirmi üç otuz sekiz E M C otuz beş yetmiş sekizdi. Bu kasa kodu da A yirmi üç otuz sekiz yine. E M C seksen bir altmış iki kasa kodlu cihaz arkadaşlar alınabilir. Bu MacBook Pro M iki diye geçiyor arkadaşlar. kırk dört bin lirayla altmış beş bin lira arasında fiyatı değişiyor. Tekrar söylüyorum. Fiyatı en düşük olarak belirledim. Sitelere baktım. Güvenilir güvenilmez bilmiyorum. kırk dört bin lira şu anki güncel kurla kırk dört bin lira ile altmış beş bin lira arası değişiyor. Arada ciddi bir uçurum var. Çünkü bunlar sekiz G B'tan başlıyor. on altı gigabayt RAM'e, işte RAM'e, S S D'yi yükseltebiliyorsunuz, konfigüre edebiliyorsunuz. Fiyat da bu şekilde değişiyor.
MacBook Pro M iki alınır arkadaşlar. Çok güzel cihaz. Servisimize geliyor mu? Evet geliyor. Yine binde bir P P Bus A on hattında elektroniksel olarak sorun oluyor. Bu şikayetle geliyor. Yine onarılabiliyor. Sıvı temas kaynaklı bozuluyor. Yine onarılabiliyor. Arkadaşlar bu cihaz MagSafe'li değil, Type-C'li. MacBook Pro M iki modelinin de aynı şekilde nasıl MagSafe geri geldi ya, bunlarda MagSafe olmayan modeller de var. Bu uygun olan seride MacBook Pro M iki serisinde A yirmi üç otuz sekiz kasa kodlu seride maalesef MagSafe yok. Yani Type-C'nin yine hızlı şarjla şarj edebiliyorsunuz. Ama bu cihaz kesinlikle alınabilir kategorisinde arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum. Fiyatı da kırk dört bin lirayla altmış beş bin lira arası. A yirmi üç otuz sekiz E M C seksen bir altmış iki diye geçiyor. Arkadaşlar şimdi alınabilir cihazlarla alakalı devam ederken benim kendi kullandığım ve gerçekten mükemmel olan bir cihazla bahsedeceğim. Apple'ın yaptığı en güzel cihazlardan bir tanesi MacBook M iki Air. Bu cihaz şiddetle alınır diyorum arkadaşlar. Kasa kodu yirmi altı seksen bir diye geçiyor. A yirmi altı seksen bir M iki Air diye geçiyor. Bunun gece rengi var. Süper gece mavisi. Efsane bir renk. Tavsiye ederim. Bu cihazdan ayrıca MagSafe portu bulunuyor arkadaşlar. Bu cihaz özel bir seri. Bakın servisimize müşteriler sıvı, kahve, şekerli su vesaire dökerek servisimize çok fazla cihaz ulaştırıyor. Şu ana kadar sıvı dökülen cihazlar içerisinde M iki Air geldi. Müşteri sıvı şikayetiyle getirdi ama cihaz çalışıyordu. Sıvı temizliği yapmak için söktüğümüzde anakartın klavye arkasında sıvı bandıyla karşılaştık. Yani cihaz sıvı olsa bile sıvıya karşı kendini koruyor. Anakarta sıvı ulaşması o kadar kolay değil. Tabii ki siz şelale gibi cihazı yıkarsınız, o sıvı mutlaka ulaşır. Ama şimdi bunu söylediğim diye de bu cihaz sıvı geçirmez zannetmeyin. Elektronik cihazlarda ben kendim mesela Apple Watch Ultra kullanıyorum. İşte otuz metre kırk metre kadar suya dayanıklı diyor. Değil arkadaşlar. Elektroniksel cihaz sıvıya dayanıklıdır ama su geçirmez değildir. Su mutlaka geçirir. O yüzden MacBook Air M iki serisini şiddetle öneriyorum. Bu cihaz otuz üç bin lira ile otuz altı bin lira arasında değişiyor. Yani alınabilecek en iyi cihazlardan bir tanesi. Yani bu otuz üç bin lira minimum fiyat, maksimumda gördüğüm fiyat otuz altı bin lira. Bundan ikinci ellerine baktığım zaman yirmi beş bin lira, yirmi yedi bin liraya kadar M iki Air var. Eğer temiz kullanıldıysa, faturası vesaire varsa, tek elden kullanıldıysa M iki Air alınabilir. Gece rengi favori. MagSafe var. MagSafe'de hasır kablo var. Hızlı şarj özelliği var. Çok güzel arkadaşlar. Makine hem çok ince hem de bu makinenin en büyük özelliklerinden bir tanesi Pro olmayabilir ama bu cihazda render yapabiliyorsunuz. Render alabiliyorsunuz. Video düzenleme, kurgu işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Eğer bir grafik tasarımcıysanız bu cihaz size göre. Yazılım işi yapıyorsanız, kod yazıyorsanız bu cihaz yine size göre alınabilirler arasında bu cihaz alınabilir. Ne almıyoruz? M bir Air almıyoruz. M bir Pro alabiliriz. M iki Pro alabiliriz daha iyi bir seri olarak. Şimdi geçtik MacBook Air M üç alınır mı? Bakın sürekli M ailesi yenileniyor. Benim bir videom vardı. M bir yeni çıktığında test aşamasında, deneme aşamasında diyorduk. Evet, o deneme aşamaları artık bitti. M serisi gerçekten de mükemmel işlemci ve C P U ve G P U kalıbıyla geldi. Tavsiye edebileceğim cihazlar. MacBook Air M üç alınır mı? Kesinlikle alınır arkadaşlar. Fiyatı kırk bin lirayla kırk beş bin lira arasında. Bu cihazda on sekiz saate kadar pil, pil ile kullanım desteği diyor. Bu cihaz gerçekten çok güzel bir cihaz. Servisime de geldi. Ee, inceledim, anakartı da inceledim. Evet, M iki Air'dan daha üstün ama bir Air alacaksak bu kadar fiyat farkı vermeye gerek var mı? Bence gerek yok. Yani otuz üç bin lira ile otuz altı bin lira arasına M iki Air alabiliyorsun. M üç Air fiyatı da kırk bin lira ile kırk beş bin lira arasında. Ben M iki ile M üç arasında uçurum gibi bir fark görmedim. Hem Pro serilerinde olsun hem de Air serilerinde olsun. Tabii ki bunlar kullanıma bağlı ciddi bir farklar yaratıyor. Çekirdek özellikleri olarak illaki fark var. Pil olarak ciddi bir fark var ama normal kullanıcıyız ya. Ben Türkiye'de MacBook kullanıcılarının çoğunun, yani yüzde sekseninin arkadaşlar ciddi işler yaptığını düşünmüyorum. Yani yüzde yirmilik işte kurgu yapanlar, büyük videolar hazırlayanlar, yazılım yazan arkadaşlar tamamen saf dışı bırakıyorum ama genelde yüzde sekseni rengi güzel olsun, masaya koyduğumda şık olsun, biraz hızlı olsun. Bunun derdinde kapasitesi önemli tabii ki. İşte arşiv olarak tutanlar var. Bu cihaz arkadaşlar eğer yüzde seksen içerisine giriyorsanız M iki Air sizin için mükemmel bir cihaz. Bakın kurgu yapabilirsiniz, video düzenleyebilirsiniz, hızlı bir şekilde backup alabilirsiniz, kod yazabilirsiniz. Hem hafif hem de ciddi bir şekilde kasa farkı var. M bir serisine göre çok ciddi bir fark var. Zaten Type-C'li modelle MagSafe arasında kasa tamamıyla değişiyor. Bunu tavsiye ederim. Şimdi geldik MacBook Pro M üç alınır mı? Arkadaşlar fiyat skalası elli dört bin lirayla minimum başlıyor. Apple sitesine girdiğimiz zaman zaten fiyat çok farklı oluyor. Ben bunu en düşük olarak belirledim. elli dört bin lirayla altmış bin lira arasında basit fiyat rakamları var. En ilk çıkan sekiz gigabaytlık modele göre. Ee, MacBook Pro M üç alınır. Alınmaz demiyorum, alınır. Ama ne iş yaptığınıza bağlı olarak şu an zaten serinin en iyisi. Ee, ben mesela video düzenliyorum. Bol bol yazı yazıyorum. Not tutuyorum. İşte makale yazıyorum. Web sitemi kontrol ediyorum. Basit işlerin hepsini MacBook Air yapabiliyor. Aynı zamanda şu an çektiğim dört K videoyu da düzenleyebiliyorum. Hatta sekiz K video çekebiliyorsam onu da düzenleyebiliyorum. Sesleri ayırabiliyorum. Ses kalitesi çok iyi. Şarjı yine ortalama on iki on üç saat gidiyor. Bu da çok iyi. Yani bunlar içerisinde alabileceğimiz en iyileri saf dışı bırakırsak diğerlerini, MacBook Pro M iki en iyisi, MacBook Air M iki ise bu cihazlar içerisinde alınabilecek uygun fiyatlı en iyi cihaz. Tabii ki ona bakarsanız MacBook Pro M üçte en iyiler kategorisinde. Onu zaten alabilirsiniz. Bizim burada yapacağımız iş çok önemli. Alacağımız fiyat çok önemli. Fiyatları basit olarak görürsek, en basit fiyat olarak görürsek benim burada listede alabileceğim cihazlar MacBook Pro M iki ve MacBook Air M iki. Şimdi ben çekirdek gücü kullanıyorum. Makinede yedi sekiz tane aynı zamanda işte video düzenliyorum, render alıyorum, birden çok ekrana bağlıyorum. Makine benim için her şey. Ben bu makineden her gün dolar basıyorum diyen arkadaşlar için de MacBook Pro on dört inç M iki Max serisini inceledim arkadaşlar. Tamire de geldi. Gerçekten muazzam. Sıvı bantları orada da var klavyenin arkasında. O cihaza da sıvı dökülmüştü. Harika bir cihazdı. O yüzden onu da tavsiye ederim. MacBook Pro on dört inç M iki Max diye geçiyor. on iki C P U, otuz G P U var makinede. Tavsiye edebileceğim cihaz, fiyat skalası da doksan bin liradan başlıyor. Yukarı doğru gidiyor. Bu cihazda alınabilecekler arasında. Arkadaşlar şimdi çok soru geldi. O soruları cevaplayayım. Yeni nesil görünümlü Intel MacBook'lar var biliyorsunuz. İşte A on yedi sıfır altıdan başlıyor. A on dokuz doksana kadar gidiyor Intel işlemcili, i dokuz işlemcili. Arkadaşlar MacBook'ta artık Intel işlemci devri bitti. Hem çok ısınıyor, hem pil tasarrufu ısındıkça daha kötü oluyor. Hem de artık işlemci sorunları başlamaya başladı. Anakarttaki sorunlardan bahsetmiyorum zaten. O yüzden Intel işlemcileri artık ayırabiliriz. Bu Intel işlemcilerde basit olarak ben sadece işte ne bileyim not tutacağım, iş yerimde dursun, ses sistemine bağlayacağım, müşterilerin kayıtlarını alacağım derseniz dediğim gibi iki bin on yedi MacBook Air A on dört altmış altı size göre. Onun dışında Intel işlemcili cihazları artık önermiyorum. Zaten işte, ee, bunun dışında A on dokuz doksanlar vardı alınabilecek en iyi serilerden Intel işlemcilerde. Artık onlar da bozulmaya başladı. Touch Bar olan cihazlar var. Touch Bar'lı Intel cihazlar. Bunları M işlemcilerle yan yana koyduğumuz zaman kesinlikle ayıramıyoruz. Ama artık bu işlemcilerin devri tamamıyla kapandı arkadaşlar. Bunları ben önermiyorum. Artık alınabilecek en iyi seriler M seridir. M bir Air önermiyorum özetleyecek olursak. M bir Pro alınabilir. Pro serisinde alınabilecek minimum cihaz budur arkadaşlar. M bir Pro'dur. Ama dediğim gibi bunlar da artık eskimeye başladı. MacBook M bir Pro mu yoksa M iki Air mi alacağım derseniz fiyatları birbirlerine hemen hemen çok yakın arkadaşlar. Tabii ki M iki Air tavsiye ederim. Çok yüksek performans alacağım derseniz, param bol bana özellik söyle derseniz on dört inçlik MacBook Pro, e, M iki Max serisinde önerebilirim. Çok da güzel bir cihaz. Hızına yetişmek mümkün değil arkadaşlar. Onun dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, izledikten sonra yorum ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.